Kıymetli izleyenlerim, bugün çok harika ıspanaklı börek yaptım. Çok harika oldu, çok güzel oldu. Çıtır çıtır bir börek oldu. Nasıl yaptığımı görmek istiyorsanız kanalımda, hepinizi kanalıma beklerim. Esselamun Aleyküm sevgili takipçilerim. Hepiniz YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte çok harika, güzel çıtır çıtır bir börek yapacağız. Ispanaklı börek yapacağım inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim deyip başlayalım. İlk önce bir tane yumurtam var kıymetli izleyenlerim. Bir su bardağı süt. Evet, bir çay bardağı sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı tuz. Kıymetli izleyenlerim, bir yemek kaşığı sirke, bir yemek kaşığı da limon suyu. Bir de kabartma tozumuz var. Kabartma tozunu da unla birlikte. Kıymetli izleyenlerim, unu gene tekrar eleyerek kullanıyorum. dört bardak unum var burada toplamda. Hepsini döktüm bu sefer. Bir tane de kabartma tozum var. İlk önce spatula ile hamuru karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım. dört bardak un koydum. Bakalım. Evet, bu yarım bardak daha unum var. Onu da alacak herhalde. Çok az bir un daha. Yani yarım bardak koymadık kıymetli izleyenlerim. Çeyrek bardak daha koydum. O kadar. O da unun kalitesine göre değişiyor. Her unun markanın un alması farklı. Yani suyu kaldırması farklı oluyor. Özü farklı.
Tamam kıymetli izleyenlerim, hamur ben böyle bir beş dakika yoğurayım şöyle. Bakın hemen toplandı. Evet. Tamamdır bu da. Böyle biraz yoğuralım şöyle iki dakika kadar. Çok yumuşak, öyle güzel bir hamur ki. Kıymetli izleyenlerim, şimdi hamuru dört eşit parçaya böleceğim. Bir. Evet, tamam. Tamam. Evet değerli izleyenlerim, böyle yuvarladık. Mis gibi hamurlar oldu. Bezelerim. Şimdi bir on dakika kadar bekleteceğim değerli izleyenlerim. En fazla on beş dakika. Yarım saat bile beklese su şey değil yani. Daha kolay açılır. Kıymetli izleyenlerim, şimdi ben içi hazırlıyorum. Ispanaklı içimi hazırlıyorum. dört, dört tane soğanı e, küçük küçük robotta çektim. Bir çay bardağı kadar sıvı yağ. Soğanı sıvı yağla kavuracağım. Daha sonra ıspanakla buluşturacağız inşallah. Kıymetli izleyenlerim, soğan kavruldu. Bir, kaş, bir tatlı kaşığı pul biber güzelce kavuruyorum. Ve altını kapatacağım şimdi. Ispanaklarla buluşturacağım.
Güzel iyice kavruldu. Boldan boldan bir soğan oldu. Tamamdır. Altını da kapatıyorum. Kıymetli izleyenlerim, bir tane yumurta. Yumurtayı şöyle güzelce çırpıyorum. Bu yumurta hem lezzet veriyor hem de yum, şey ıspanağın suyunu çekiyor, toparlıyor böreğin içinde. Soğan. Bayağı bol koydum soğanı. Soğan güzel oluyor. Tamamdır. Bayağı sıcak. Oldu kıymetli izleyenlerim. Tamam. Tamamdır. Mis gibi börek içi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi açma zamanı geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Nişastayla açıyoruz böreğimizi değerli izleyenler.
Evet değerli izleyenlerim. Bu kadar yeter açtığımız. Şimdi nişastayla her tarafını kaplayacağız. Kıymetli izleyenlerim, tamam. Evet. Şimdi şöyle bir katlıyoruz. Evet. Bunu da böyle katlıyoruz değerli izleyenlerim. Tam üstüne. Evet. Böyle katlıyoruz. Bir de bunu böyle katladım mıydı? Tamam. Şimdi değerli izleyenlerim, bu şekilde hepsini aynı bu şekilde yapacağım. Kıymetli izleyenlerim, iki yufkayı da e, kestim. E, kenarlarından çıkan parçaları da arasına koydum, iki parçanın arasına. Şimdi iç harcımı yerleştireceğim böreği. Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam değerli izleyenler, bu kadar yeterli. Fazla da koymak istemiyorum ama şuraya buraya derken hepsini koyalım. Tamam değerli izleyenlerim. Şimdi diğer parçalarımı açacağım. Kenarlarını altına doğru bıçakla böyle kıvırıyoruz ki kenarları da güzel olsun. Hı, tamam, çok harika oldu. Mis gibi oldu. bir, iki, üç. Şöyle birazcık büyük bir dilim alalım. bir, iki. Evet, şöyle iyi. Bismillahirrahmanirrahim.
Kıymetli izleyenlerim, şimdi yüz elli gram kadar yağ eriteceğim. Burası biraz yamuk oldu. Sos yapacağız üstüne sütle birlikte. Şimdi onu da göstereceğim size. Baklava gibi bir börek oldu bu. Şimdi yağ eriteceğim ben. Kıymetli izleyenlerim, yüz elli gram kadar tereyağım var. Cezveye koydum. Şimdi eriteceğim. Kıymetli izleyenlerim, tereyağı erittim. Bir su bardağı süt. iki yüz mililitre bardakla. Güzel bir sos oldu bakın. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Bunlar da erimeyen parçaları. Değerli izleyenlerim, şimdi böreğimi fırına veriyorum. yüz yetmiş derece fırına. Biraz şov yapalım. Kıymetli izleyenlerim, süper süper olmuş maşallah, subhanallah. Bakın altına mis gibi pişmiş. İçi çok güzel, ıspanaklı. Çamur değil.
Mis gibi olmuş değerli izleyenlerim. Çok harika. Yani bunu, bu böreği e, tavsiye ederim hepinize. Çok da kolay, basit bir börek. Çok harika olmuş değerli izleyenlerim. E, bugünlük benden bu kadar. E, beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımı beğendiyseniz abone olun. Abone olursanız da çok sevinirim. E, hepinize iyi günler, iyi bayramlar.